Hello, everyone, and welcome.
Evet.
What we can't complain about today is the weather.
Başlıyoruz mu?
Absolutely perfect playing conditions.
Başladık.
Siz Furkan oynayabiliyor musunuz
I'm Derek Ray,
Bir.
o gün?
joined here on the commentary box by Lee Dixon.
Başlıyoruz.
And no question, this ought to be a game that gets pulses racing.
Evet arkadaşlar.
This ought to be a terrific spectacle, Lee.
Dostane bir maç olsun.
Thanks, Derek. Good atmosphere here.
Aynen kanka.
Birbirimizi kırmadan,
Everybody looking forward to
İyi olan kazansın.
üzmeden iyi olan kazansın.
what should be a really entertaining game.
Başlayalım.
İyi olan kazansın. Aynen. Kuzenlerin çekişmeli bir maçı.
Aynen.
Bakalım nasıl sonuçlanacak.
Werner, and now with Havertz. Crucial block from Varane.
Ah be Havertz.
Hoş oldum.
Griezmann.
A real struggle to contain him.
Griezmann. Griezmann'dan. Bravo Klostermann. Faul var.
Well, play stopped. It is a free kick.
Vay güzel.
Yenilik olmadı.
Toni Kroos.
Kapat oğlum, arayı kapat. Oo.
And he's broken free. Able to
Nasıl
Çok güzel.
close down the shot.
yapamazsın onu ya? Direkt vurmam lazımdı. Direkt vurmam lazımdı.
Aynen geç kaldım.
Great pressure to win the ball back.
Direkt vurmam lazımdı. Yazık oldu pozisyona.
Understandable that there's considerable attention surrounding Toni Kroos, given his overall ability.
Sen bu hatayı yapma. Sen direkt vur arkadaşım.
What sort of performance will we see from him?
Well, he plays the game as if the ball's his own. He lends it to other players. He's the glue between the team, between the different
Güzel. Neuer.
Bir iki yeni oyuncu aldım.
departments of the team, and he links everything
Ateş ediyorlar ya.
Kimleri aldın?
together.
Görevden çıkardım ya.
He.
Avar. Husam Avar. Ben de
Aqua.
Hoca. Hoca.
Magnificent defending.
şey yap.
Well, listen to that, Derek.
Yine bir Fransız bir forvet aldım görevde.
They think it was a nailed-on pen. The ref didn't, though.
Doert.
Ya şey
Neydi ismi?
Splendid defending, and it needed to be.
Fransa, Fransa Ligi'ndeydi.
A good effective
Evet, var ya
seksen dört oyuncu bu.
pressure high up the pitch.
böyle.
Well, the referee not too happy with the challenge and blows for a free kick.
Ya nasıl faul hoca ya? Bırak da bizi ya.
Griezmann. It's with Kingsley Coman. Ben Yedder. Now Griezmann.
Başımı çıldır döndüren çılgın paslar.
Well, they've lost the ball.
Aynen.
Gnabry'i koşturuyorum ama Gnabry'e gitmeyeceğim.
Abi arkadaşlar Havertz'i tuttuk mu hiçbir sıkıntı olmaz.
Kai Havertz. And back with Havertz. Sané.
Peki Sané?
Yani Sané pek
And Kai Havertz.
şey yaratmıyor ama Havertz sağ solunu
Hocam.
Oh, he's given it.
kapattın mı erken
Hocam. Hocam.
Penalty. And an opportunity now for them to jump in front.
penaltıyı yaptırdık Havertz işte arkadaşlar. Havertz'i durdurmak biraz zor dediğim gibi.
And appeared to be on the cusp of being booked, but got away with that
Ne yapacağını
Havertz,
one.
bilemiyor.
Havertz, Havertz.
Penaltılar. Nereye atlasam, sağ mı sola mı, sağ mı sola mı?
Ne tarafa atsam?
Ya da ortada mı kalsam?
Benim atacağım köşe belli arkadaşlar. Ben şuraya atarım.
Ben ortada kalıyorum.
Keyfime bakarım.
And he slots it home with confidence.
Evet. Sağ üst temizdir. Her zaman sağ üst temizdir.
The opening goal of the game then.
Evet.
Sıkıntı yok.
Tekrardan başladı oyunumuz.
Tamam. Hak edilmeyen bir penaltıyla atılmış bir gol.
Hak edilmeyen.
Ama hiç sorun yok.
Hassan Kamara.
Adam orada üç kişi saldırdınız.
It's with Aouar.
üç kişi saldırdınız adam hak edilmeyen hala.
Abi adam kendini yere atıyor. Bariz belli yani. VAR'a bile gitmedi adam.
Abi Havertz da bunun adı Havertz.
N'Golo Kanté.
VAR'a, VAR'a bile gitmiyor yani.
Plenty of forward momentum here, but can they produce?
Bu hakemlerle nereye kadar?
Bu, bu adamın adı Havertz.
Zanetti.
Tamam Havertz de.
Ben de e, iki bin yirmiden
Kanté. Now Griezmann.
Oo, o pası
Well, that's how to break the
iki bin
beklemiyordum oraya
spirit
yirmiden kalma bir
bak.
of the attacker.
hastalık var. Biliyorsun. Orta saha oyuncusunu ben genelde hep forvet yapıyorum.
And attempting the through ball. Possession lost,
Geçen sene de Kroos'tu.
Aynen.
intercepted.
Kroos'un Tots kartıydı sanırım.
Aynen.
Working really well as a team to regain possession.
Ama seviyorum abi. Adamlar şut vuruyor.
Bomba şutları vardı yani evet.
Oh, he's really opened them up here. The end product just wasn't there.
Adamlar, ben şut vuran oyuncuyu severim. Werner'i niye forvet oynatıyorum? Aslında Werner benim pek işime yaramıyor.
Aouar.
Ama şutları iyi.
Bir de hızlı.
Geldi mi affetmiyor. Hızlı da yani. O kadar da skill falan yapamıyorsun yani Werner'le.
Well, on you go, says the referee. Advantage. And Kimmich couldn't keep it.
Pası falan çok kötü.
Ben Yedder.
Ama şut vuruyor yani. Önüne düşmesin, affetmez.
He might profit from here, you know. Oh, surely.
Bravo Neuer.
And the goalkeeper covered a lot of ground to push that away from danger.
Buradan çıkmam lazım. Buradan sakin olduğun zaman çıkıyorsun.
Baskı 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 baskı. Çok güzel.
Bak tacı aldırdık.
Evet, tamam.
It has gone over the touchline for what will be a throw-in.
Şimdi nereye atacağız? Direkt şöyle hemen hızlı bir oynayış. Ana kimse yokmuş orada.
Teşekkürler.
Ama ben tekrar alırım topu.
Ah.
Splendid tackle and a throw-in coming up.
Beyler Klostermann'da da tabii takılıyoruz arkadaşlar. Bayağı güçlü bir fiziği var. Bu sene çok iyi yapmışlar onu.
How about the cross? Coman. Now Kanté.
Klostermann çok hoşuma giden, gerçekten sevdiğim bir kart.
Houssem Aouar.
Aynı şekilde ee, kim Alaba.
That's how to blunt the edge of the opposing attack.
The hosts are struggling in terms of possession, but they won't mind.
Peki arkadaşlar, yeni başlayanlara ne tavsiye edersiniz?
They're winning this game. And why? Because their counter-attack is absolutely
Yeni başlayanlara ne
Vallahi yeni
fantastic.
tavsiye ederim?
başlayanlar e,
They look
Buyur kuzen.
öncelikle takımını hangi ülkeden kuracaklarını kurmaları çok önemli.
as though they want to make this move count. Coman.
E, yani biz İngiltere ile başladık aslında ilk baştan.
Well read to put an end to that attack.
Bir süre sonra değişmek zorunda kaldık.
Hepimiz birden.
Aynen. Çünkü pek oyuncular pahalıydı kartlar.
Sané. Werner.
Havertz.
Ve çok güçsüz kalıyorduk yani. Ben Fransa'ya döndüm yani Fransa
Now with Kimmich.
Ben de Alman'a döndüm
ağırlıklı. Çoğu Fransız.
Superb defensive judgment to end the attack.
ağırlıklı olarak.
Aynen.
Benim İngiltere'den Almanya'ya dönmemin sebeplerinden biri, şimdi İngiltere oynuyorsun ama oyuncular böyle hırsız oynuyor.
Kevin Mbabu.
Bir de diğer oyuncular hırs yapacak oyuncular pahalı.
Werner. This is Kroos.
Ne yapıyorsun sen de bunalıyorsun ister istemez.
Tabii.
Is it going to end up being productive for them?
Ama bakın ben Almanya oynuyorum şu anda. Alman oyuncularla birlikte. Hiçbir kartımda hiçbir özellik yok.
Coman.
Direkt olduğu gibi gold nadir altın paket yani.
Plenty of room in the wide area.
Ama adamlarda hırs var. Benim hoşuma gidiyor. Yensem de yenilsem de ben Alman oyuncularla oynamaktan keyif alıyorum.
Well, the keeper making sure that was pushed well away from danger.
Ne oldu, penaltım var?
Evet.
Over the touchline for a throw-in.
Gerçekten güçlü, iyi oyuncular yani Almanya Ligi'nde de. Fiyat olarak da iyiler yani o kadar pahalı değil ama
Just lost his focus. Throw in here.
Yo, fiyat olarak çok. E, altmış K'ya şu anda benim takımı kurabilirsin. Belki.
Griezmann.
doğru.
Bende şu anda ne kadar piyasası?
Here's Alessandrini.
Düştü galiba biraz ya.
elli bin falan. elli altmış.
Well, it was a very good-looking move, but alas, no end product.
Yine altmış K ama o bana paketten çıktı.
yüz yetmişlerdeydi yani oyun başladığında.
Uf, çalımı gördün mü?
Sané.
Yani
Abi Sané'den bir tek takımda beğenmediğim oyuncu varsa net Sané'dir.
The cross is on.
Ama şu ortalarda beni benden alıyor. Ne yapayım?
And Kai Havertz. And able to get a body in the way.
defansı güzel yaptık. İlk yarıyı bir sıfır geride kapattık.
A chance then for the respective managers to address their
İkinci yarıya
Bomba gibi giriyoruz diyorsun.
charges. It is half-time here.
farklı bir değişiklik yapsam mı diye düşünüyorum.
Şimdi geçen sene ile bu sene arasında bir fark var.
Evet arkadaşlar.
Geçen sene sen ne kadar ilk yarı bana üç dağıtsan, dört dağıtsan ben o maçı bir şekilde
Ney?
As anticipated, plenty of talking points so far.
çeviriyordum, berabere bağlıyordum. Yine ikinci yarı iyi bastırıyordum.
And now the second half is underway.
Bu sene de baskın olan taraf sensin aslında ikinci yarılarda.
Sané
Maç
Aynen. Bu sene
and Havertz.
ortalamasına baktığın zaman.
de fark ettin herhalde maçlarımız e, fazla gollü de bitmiyor.
Well, he's lost the ball.
Maçlarımız çok çekişmeli gidiyor aynen.
Çünkü gerçekten aynen arkada falan e,
Conte. Zanetti.
ikimiz de iyiyiz yani bayağı. A- Pozisyon bulmakta, atak yapmakta
Aynen.
Beautifully weighted ball.
zorlanıyoruz.
Bayağı evet, kesinlikle katılıyorum bu düşüncene.
Zanetti. Now Griezmann.
Şimdi başladık işte.
Aouar. Can he find the net?
Evet, bravosun Klostermann be.
Able to get his body in the way.
Burada Griezmann'a bir ekmek almaya yolluyoruz.
<laughs>
Timo Werner. Now with Havertz. And take it away.
Ah be Havertz.
Houssem Aouar.
Bravo Neuer.
Usemava.
Magnificent from Neuer.
Oh, it's brilliant.
Bravo Neuer.
Brilliant goalkeeping.
Bravo Neuer.
Griezmann tasked with taking the corner.
Yedim.
Ah.
Well, he was being very closely marked, but the header
Oh.
Güzel bir
not
Haki yedim
korner
on the target.
sandım.
taktiği.
No, just off target. And the thing is, the defender did his job and he just couldn't quite get enough of his head on it.
Klostermann. Werner with it now.
Çok güzel. Aa, alman lazım onu Griezmann.
Havertz. Kroos. Now Kimmich.
Orada sakin oldun mu olayı bitirebilirsin.
Kroos.
O hoca.
Clean challenge.
Hoca, hoca, hoca. Adam sakatlandı hoca.
Beleşe değil.
Adam sakatlandı hoca.
Useful looking position, you've got to say. N'Golo Kanté.
Of, çok boş.
Bomboş.
Through ball. And it
Ah be.
Çok güzel.
Çok boş kaldı ya.
Çok güzel boşalttım araya gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Çok boş kaldı.
Yeni transferim Houssem Aouar.
Steven, what a piece of this match.
Evet, geri dönüş hikayemiz başlasın.
Hemen topluyorum, sorun değil.
Timo Werner.
Tabii siz bunu yapmayın.
Well, they've lost the ball.
Ne oldu? Bir takıldı hemen orada bir oyun.
Bir gitti bir geldi.
Kimmich.
Arada oluyor arkadaşlar.
An unforced error, you've got to say.
Olmaması lazım yani. Tam Havertz'e geldiği zaman takılıyor kardeşim.
<laughs>
Alessandrini. Well, he's got plenty of space on the flank here. Kanté.
Yok artık.
Goalkeeper in charge of the situation. Well, the teams are locked together.
Ah, deniyoruz, deniyoruz ama.
Will it stay that way following this corner? Over it comes. Insufficient guile from that corner. Keeper's ball.
Şimdi ben burada
Well, Derek, just look at those stats. You have to say it's been a brilliant game up to now.
çok iyi bir oyuncuyum. Öyle bir iddiam yok.
Chances both ends. Hopefully that's not a commentator's curse.
Fakat çok iyi oyuncular izlediğim zaman YouTube'da belirli
Evet.
Werner.
kalıpsallaşmış hareketler yapıyorlar. Hani hareketler hep aynı,
Evet.
Werner.
biliyor musun? Yani o hareketleri ben de yapsam ben de çok iyi oyuncu olurum.
Dispossessed by Zanetti.
Her zaman ranka girerim.
Ya bazıları
Elit, Elit üç falan.
Griezmann.
gerçekten bu oyunu oynamıyor. Sadece e, hareket üzerine sanki oyunu şey yapmışlar yani.
Alessandrini. And a chance for him on the flank.
Değil mi?
Çok, çok hareket yapan oyuncular var. Onları ben saymıyorum ya oyuncu diye yani.
Griezmann.
Bu oyun oynuyorlar diye saymıyorum. Onlar farklı bir şey yani.
Ama işte FIFA'nın da senden istediği bu.
Ha, oyun
Geçen de bu konuyu tartışmıştık seninle birlikte.
Now with Kimmich.
FIFA senden normal sen
evet.
Timo Werner.
futbol oyna işte o hareketleri yap yapma onun umurunda değil ki.
And fed forwards.
Gol geliyor sanki.
Sané.
Değil mi?
Ha.
There didn't seem to be too much That offside decision.
O Offside'miş. Yani FIFA o hareketi yapmış, oraya koymuş. Bence benim burada kendi tahminim, sen oynarken bu oyundan daha çok zevk al.
Griezmann.
Niye? Adam yapabiliyorsa sen de yap.
It needs an accurate cross.
Yanlış mıyım?
Doğru, haklısın.
Quick thinking to dispossess his opponent.
Yani.
Evet.
Bakalım.
Alphonso Davies. And intercepting it.
Ah ya, ikinci yarı böyle oluyor işte. Ben bir oyuncu değişikliği yapacağım.
Good movement.
O zaman da yenileceğim. Ama oyuncularım yoruldu.
Tries to lift it. And foiled only by the crossbar.
Ah be. Güzel bir aşırtma, kaleciyi orada aslında fazla da önde değildi ama
Well, they were so, so close there to taking the lead, but the woodwork's the goalkeeper's friend on that occasion.
bir tık daha az bassam belki girmişti. Bu tarafta kaçıyor.
Sané. And return to Havertz. Kimmich. Keeping it moving dynamically. Sané has it.
Temkinli dakikalar. Dikkat etmek lazım.
And Kimmich.
Telafisi olmayan dakikalar.
Werner. And after the cross, a tremendous... Well, that's really sound goalkeeping, not letting the opposition have any scraps.
Kale, kale eline alman lazım onu. Hemen bir kontra. Çok güzel.
It's not lost on them what a goal could mean at this late stage. That
Bravo be.
Aa,
is a very fine challenge in difficult
Klostermann'ı seviyorum işte.
kararsız kaldım.
circumstances.
Kararsız kaldım.
Werner. Perfectly positioned to take it away.
Ben de Sané'ye atacaktım. Offside'e koştu. Çok hızlı koştu.
Ben Yedder.
Hayır, onu alman lazım Griezmann.
Just not looking confident in possession.
Oyun durmadı bir oyuncu değiştirmek için.
Inside the final five minutes now.
Lan nasıl ya?
And a fine read by Javier Zanetti.
Gerçi sende Zanetti de var değil mi?
Evet, bir ikon görevden yaptık onu, bayağı para harcadık ona. Hadi oğlum Alessandri.
Intelligent threaded pass here.
Yakalayamaz.
And still trying to get the shot off.
Güzel kapattı.
Alaba puts his body on the line. Conte. Aouar.
Lütfen.
Well, nothing comes of the attack when all is said and done.
Hayır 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 hayır.
And the electronic board showing one additional minute.
Hayır.
On the attack, is there to be late excitement? Havertz.
Hayır.
Kroos. Here's Sané.
La vur lan artık. Vur lan artık.
Very effective challenge put in.
Uzatmalara gittik.
Sinirlenmeyelim Furkan Bey.
They cannot be separated here, and it's on
Ne?
Uzatmalara gitti maç.
Anlamadım Ozan.
to extra time.
Dedim sinirlenmeyelim.
Sinirlenmeme geldi değil kardeşim.
Çok değişik bir maç geçiyor yani. İlk yarı e,
Ne yapacağımı inan bilmiyorum burada. Kimi değiştireceğim? Ama büyük ihtimalle
Aouar biraz daha çok yorulmuş Ben Yedder'e karşı. Diğer forvetimizi koyalım oyuna. Delort. Aa, Diaby.
üç orta sahayı değiştirdim. Bir sol kanat. Ben böyle yapıyorum.
Diaby defansa
Zaten takıma da uymuyorlar.
defansa da bir arkadaşımızı alalım.
Devamlı oynamaya vaktim olmuyor. Ama sizin için çok kaliteli videolar çıkartabilmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Aynen.
Arkadaşlar gerçekten bu YouTube olayına yeniden, yani yeniden derken yeni başladık.
One minute remaining.
Acemiliğimiz olabilir. Affedin. Bizi
Benim oyuncular
Havertz.
izlediğiniz için size her zaman
değişmiş.
And with that, the attack fizzles out.
teşekkür ederiz. Bizi hiçbir zaman diğer YouTuber arkadaşlarla karıştırmayın.
Well, Derek, the tactics for both sides are simple.
Bunun farkını zaten zamanı gelince anlayacaksınız.
Attack. They're both trying to win the game, creating chances. It's a brilliant game.
Yedik değil mi?
Surely!
Bravo.
Well, it did look dangerous for a moment, but the keeper has it now.
Aa, oyuncular değişmemiş ya. Zamandan kaybetmişim.
Niye benim bekim değişmiş? Ha.
Kai Havertz racing forward, trying to catch them out.
Yok, ben geç kaldım çıkmakta.
Lan nere oğlum, öyle bir pas mı var ya?
Werner. Can he play it in? Hakimi. And now with Havertz.
Çok tehlikeli. Offside.
Oh my goodness!
Yes!
Offside.
Yes, yes, yes.
He's caught that so well!
No offside.
A goal of the highest
Meşale patlar, gol yazılır.
Alttan geliyor adam ya.
class. Fantastic technique. Well, two one it is here.
Allah Allah.
Meşale patlar, gol yazılır kardeş. Kuzen.
And a promising looking attack, but comes to nothing in the end.
Normal şartlarda ben e, FUT Champions falan oynasam bu saatten sonra başlarım yatmaya.
Kevin Mbabu.
Ama yatmayacağım tabi burada. Offside.
Obvious offside. Not a clear foul, but the referee letting the play flow.
Devam.
Ben Yedder. Now Coman. Kamara. Griezmann. Now Conte. Coman. And return to Conte.
Çok sert geliyorsun.
Griezmann! Well, they've solved the problem for now, but let's see.
Griezmann'a mı geldi o?
Ben Yedder. Now Griezmann. Can they get in behind them?
Önünü açtım resmen, fark ettin mi?
Wonderful goalkeeping from Manuel Neuer.
Evet.
Well, they are committed to making the substitution here.
Adamları kontrol edemedim orada.
And now the delivery. Well, a strong glove on the ball from the keeper.
Well, no stopping him. Can they convert? They're really pressing their opponents.
Ah.
The first period of extra time is over.
Adamı yartırdın kaldırdın be kardeşim. Ne yapıyorsun?
fifteen minutes left. Maybe after that, penalties, we'll see.
Aynen öyle.
Bu maç penaltılara gidecek mi? Ne düşünüyorsun?
Beyler son. Bu maçı ben yüz yirmide bitireceğim. Benim düşüncem öyle.
Bitireceksin, kazanacaksın yani.
Aynen yani. Son kozumu oynuyorum.
Oyna bakalım, oyna.
Hadi bakalım.
Heh.
Ya Erro ya Merro. Ya yiyeceğiz. Ya çevireceğiz maçı.
Well, who is going to come out on top? Let's see if we find out in the second period of extra time. Coman. Here's Mount. Javier Zanetti. Conte.
Şimdi orada bir hata yakaladım ben.
Ne?
Birazdan söyleyeceğim.
Coman. Dangerous looking attack.
Çık kornere.
Well, no way through. Oh, a vital interception.
Hayır ona değil, ona değil. Oraya pas atılmaz ki.
Could be a chance to break here. And the referee is quite rightly letting it go.
Just listen to the fans here, Derek. They've just kept their noses in front, and these fans are doing their best to push them to the final whistle.
Ah be.
We can get more details on that injury situation from our man pitch side, Geoff Shreeves. Jeff?
Real concern for the refs now,
Hocam.
Hiçbir şey yok.
because it looks like he landed with his elbow underneath his body, and that's causing him some serious pain at the moment.
Oo. Topa değdi. Aynen. Güzel müdahaleydi.
Cheers, Jeff.
Offside.
Adam sakatlandı işte. Havertz'in Havertz'in sakatlanış anı arkadaşlar yani bu ayıptır.
Time is fast running out. Five minutes left in the second period of extra time here. Now, can they create something? The end product just wasn't there.
Daha ne yapsın bu adam? Daha bu adam ne yapsın?
N'Golo Kanté.
Topa müdahale.
Well, listen to that, Derek. They think it was a nailed-on pen. The ref didn't know.
Well, do they have it in them to level it?
Allah gitti.
And he might be through here.
Bravo.
Unable to get a body
Hayır ya. Çok erken vurdum.
Maç bitti.
in the way.
Maç bitti.
Çok erken vurdum. Çok erken vurdum.
Well, there is going to be stoppage time, but only the one minute.
Niye takılmaya başladı ki ya?
An important interception.
Aa,
And this situation could be dangerous.
Ah be. Kaybettik maçı arkadaşlar.
A poor cross, all things considered.
Aynen. Ah.
And there it is, the final whistle, and the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces, Lee.
Yakaladığımız pozisyonları değerlendiremedik. Tebrikler.
Yeah, there wasn't much in it, to
Dostça bir
Güzel bir maçtı.
be honest.
mücadeleydi.
Really competitive game with
Çekişme vardı.
Aynen.
chances at both ends.
Bayağı bir.
But they probably just about edged it overall and deserved the result.
Bu sefer ben kazandım. Şans benden yanaydı. Rüzgar benden yanaydı demek ki. Bir sonraki maçta görüşmek üzere o zaman kuzen.
Aynen öyle yani. Aynen.